Ne yapıyorsun Gülben yarım kapasite? Minnoş gibi okşayıp duruyorsun. Şunu doğru düzgün deliklere soka soka silsene.
Girmiyor abla, girmiyor. Bu kocaman bezi nasıl küçücük deliğe sokayım ben? Söyler misin bir?
Haspam havuz problemi çözüyor sanki. Doğru düzgün bir işi de bir doğru düzgün yap, ben ölmeden bir göreyim be. Böyle sokacaksın.
Abla.
Ne?
Öğlen oldu, Han daha uyanmadı. Ben diyorum ki acaba bir yukarı çıkıp baksak mı? Ha.
Ay. Ha kardeşim, günaydın.
Günaydın.
Sana kahvaltı hazırlayalım mı? Aç mısın sen? Ha?
Menemen yapalım abla, Han çok sever.
Gerek yok. Siz bölmeyin işinizi. Çıkacağım ben zaten.
Han, acaba baba da mı gelse seninle iş yerine ha? Hem bir hava almış olur. Sen de yalnız başına gitmemiş olursun ha kardeşim.
Evet.
Her şerde bir hayır vardır derler. Sıkma canını ne olur.
Abla, gördün mü? Hayır, elimizdekileri gördü, hiçbir şey demedi, kızmadı. Normalde kıyametleri koparırdı.
Bırakın şunları, elektrik çarpar diye bağırırdı vallahi. Hiçbir şey demedi Gülben. Bu çocuğun çok canı sıkkın, hiçbir şey gözü görmüyor vallahi billahi. Allah vere de araba falan çarpmasa bari ona.
Allah korusun. Bir şey diyeceğim. Ya bu çocuk bunalıma girdiyse, bu defa çıkamayacaksa? Küçükken de girer girer çıkardı, hatırlıyor musun?
Gözden ırak gönülden de ırak olur derler. Şu aşağıdakiler bir hayırlısıyla defolup gitseler de en azından görmez unutur o da.
Sen 20 yıldır görmedin, unutabildin mi acaba abla?
Şeytan diyor o dili çıkart, sok şu prize. Cereyan çarpsın da susasın, konuşamayasın.
İyi, konuşmayalım. Gidiyorum zaten ben. Konuşmayalım. Gidiyorum ben.
Ne yapıyorsun be, nereye gidiyorsun?
Çarşafım bitmiş abla, çarşaf alacağım. Nasıl söyleyeyim ben bu çocuğa bu halde?
Tamam Neriman'a söyle, okul dönüşü alır.
Kendi çarşafımı kendim alırım ben.
Bana bak, sen yine gidip krize mi gireceksin dışarılarda, yapamazsın.
Gülben.
Hah, geldiğin için çok sağ ol. Vallahi ben bir daha seni çağırmayacağım. Bu son gerçekten bir şey istemeyeceğim.
Sorun değil canım. İşe yarasın da başka bir şey istemiyorum.
Ben de yanlış anlama yani benim başka hiçbir niyetim yok. Vallahi bak zaten arayacak biri olsaydı ben hiç seni çağırmazdım bile vallahi.
Olur mu canım? Ben ailedenim. Yani öyle diyeceğim ama şimdi...
Korkma korkma. Geçmişte kaldı o günler yani.
İyi hadi gel. Arabayı hemen caddeye bıraktım.
Kalabalığa mı fark etti?
Ha yani eğer yürümek istemiyorsan arabayı getirebilirim buraya. Sorun değil. Gideyim mi?
Yok. Yok yani ben yürürüm ben. Sen varsın nasıl olsa yürürüm. Yanlış anlama sakın. Vallahi bak ben o niyetle bir şey söylemedim ya. Öyle o anlamda demedim yani. Bizim yolumuz bir hiç demedim. Ben başka bir şey dedim. Vallahi bak.
Tamam. Tamam Gülben, sakin ol. Ben inanıyorum zaten sana.
Ha. Tamam o zaman. İyi bari.
E hadi gel yürüyelim.
Hadi yürüyelim o zaman kardeş kardeş.
Gel.
Ha, gelmiş taksi. Esat değil mi o? Ay inanmıyorum ya. Bakar mısın kimi getirmiş yanında?
Gülben? Kısacık bir şey söyleyip gideceğim. Avukatına yetişirsin yani merak etme. Seninle bir ilgim yok. Korkma. Sen arkadaşının yanına git olur mu? Biz özel bir şey konuşacağız.
Ay şimdi bir şey derdim ama yani neyse.
Herkes Esat'ı unuttum diye biliyor. Ama unutmadım. Unutulmuyor çünkü öyle şıp diye. Bunu bir tek sen biliyorsun ona göre.
Evet. Seni dinliyorum.
Hani Esat'tayken bana anneni anlatmıştın ya. Babanı o kadar çok sevmiş ki kalbinde size yer kalmamış diye. Biz de öyle büyüdük. Hiç sevgisiz. Ne annemizden gördük, ne babamızdan gördük, ne de annemizin babamızı sevdiğini gördük. Hele Han yapayalnız büyüdü. Evden uzakta bir başına. Yazık. Bence hiçbir çocuk bu kadar yalnız bırakılmamalı. Ama buraya kadar artık. Yeter.
Anlamadım.
Madem ona korkma ben seni seviyorum, unuttururum o yalnızlığını diye söz verdin. O zaman tut şimdi sözünü. Kalple oyun olmaz. Hele ki kırık bir kalple. Asla. Günah. Ha. Ama diyorsan ki ben onu severim, onda bir sıkıntı yok. Ben sizi sevmiyorum diye. Haklısın. Ama bir şey diyemem. Ama ben şunu biliyorum. Belki biz de o evde birbirini çok seven iki insan görürsek biz de değişiriz belki. Bizim de bir şansımız olur yani. Han'a iyi geldiğin gibi bize de iyi gelirsin belki. Lütfen kardeşimi yüzüstü bırakma. Ben buraya söz vermek için geldim.
Kendimi iyileştireceğim. Sırf Han o evde bizimle beraber kalmasın diye, seninle gidebilsin diye ben kendimi iyileştireceğim. O zaman her şeyi ben çekip çevireceğim. Alacağım ondan o yükü. Ama biraz daha sabret ne olur. Sık dişini. Düşeceğiz yani yakanızdan. Söz veriyorum. Gitmeden bunu son kez bir düşün.